Bu haberden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Sosyal ekonomik e, destekle yüz kırk dört binden fazla çocuk ailesinin yanında kaldı. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın set hizmeti ile sadece ekonomik yetersizlik sebebiyle kurum bakımına alınmakla karşı karşıya kalan binlerce çocuğun ailesiyle kalması sağlandı. Baktığımız zaman devlet desteğe ihtiyaç duyan çocukların bakımını üstlenmiştir. Evet. Okul destek e, projesinin planlanması Milli Eğitim Bakanlığı yapmıştır. Hayır. Burada baktığımız zaman nedir? E, Aile ve Sosyal Çalışma Bakanlığı. Bundan dolayı cevabımız B şıkkıdır. Tabloda verilen özelliklerine resmi kurumlara ait olan kırmızıya boyandığında aşağıdakilerden hangi model çıkar demiş. Çalışanlar devletten maaş alır. Burası boyanması lazım. Çünkü nedir? Resmi kurumdur. Üyeleri gönüllü kişidir. Hayır. Bu nedir? Sivil toplumdur. Çalışanlar maddi kazanç beklemezler. Sivil toplumdur. Burası da boyanması lazım. Şey, beyaz kalması lazım. Çalışanlar arasında alt, ast, üst ilişkisi vardı. Bu nedir? Kamudur. Bundan dolayı da ne olacak? Şuralar boyanacak, şuralar boyanmayacak. Yani A şıkkı doğru cevabımız. Tabloda verilen ve topluma hizmet eden sivil toplum kuruluşları ile çalışma alanları aşağıdaki hangisine doğru eşleştirilmiştir? Şimdi baktığımız zaman Yeşilay Derneği e, sağlıkla alakalıdır. Türkiye Tabiatını Koruma Derneği çevre ile alakalıdır. T E V, Türkiye Eğitim Vakfı eğitimle alakalıdır. Bundan dolayı cevabımız D şıkkıdır. Parçada verilen bilgiye göre sivil toplum kuruluşları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Başarılı öğrencilere burs vermektedir. Demiş ki bak, okumaya istekli öğrencilere burs vermektedir. Muhtaç durumdaki öğrencilerin eğitimiyle ilgili çalışmalar yapmaktadır. Maddi açıdan yetersiz çocukların eğitimiyle ilgili çalışmalar doğru. Öğrencilerin ihtiyaçlarına katkıda bulunmaktadır. Evet. Öğretmen ataması için planlama yapmaktadır. Hayır. Bundan dolayı cevabımız D şıkkıdır. Yukarıda verilen hangileri sivil toplum kuruluşları ile resmi kurumların ortak özelliklerindedir? Şimdi yasalara uygun hareket ederler. Evet, bütün kurumlar yasalara uygun hareket ederler. Çalışanlar devlette maaş alırlar. Hayır. Özel e, e, sivil toplum kuruluşlarında gönüllülük esastır. Maaş almazlar. Ama e, devlette ma- resmi kurumlarda maaş alırlar. Bundan dolayı bu ortak özellik değil. Topluma hizmet amacı taşırlar. Evet, ikisinin amacı da topluma hizmet amacıdır. Maddi kazanç beklemezler. Bu sivil toplum kuruluşlarının özelliği, e, resmi kurumların özelliği değil. Bundan dolayı cevabımız bir ve üçtür.
Yukarıda verilen hangileri Adalet Bakanlığı'na bağlı olarak görev yapan personellerdir? Şimdi baktığımız zaman avukat Adalet Bakanlığı'na bağlı olarak çalışır. Savcı, hakim bunlar Adalet Bakanlığı'na bağlı çalışır. Polis İçişleri Bakanlığı'na, bundan dolayı Denizli olacak bir, iki ve üçtür. Topla, e, tabloda numaralanan yerlere gelmesi gereken ifadeler hangisinde doğru belirtilmiştir demiş. E, baktığımız zaman sınırlar içinde ulaşım, temizlik, itfaiye hizmetlerini kim yapar? Belediye yapar. Örgün ve yaygın eğitim kurumları ayrıca eğitim öğretim hizmetlerini yürütür. Kim? Milli Eğitim Müdürlükleri. Bundan dolayı cevabımız C şıkkıdır. Topluma hizmet eden resmi kurumlara aşağıdaki öğrencilerin hangisinin doğru cevap vermiştir? Topluma hizmet eden resmi kurumlara baktığımız zaman e, vakıflar, dernekler, sendikalar bunlar nedir? Resmi kurum değildir. Ama muhtarlıklar resmi bir kurumdur. Devletten muhtar nedir? Maaş alır.